Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bir araba ödünç aldım. Çünkü hem bu arabadan almayı düşünüyorum hem de internette okuduğum kadarıyla Avrupa'nın en ucuz elektrikli arabasıydı. Hala öyle mi bilmiyorum. Şimdi bu araba ne? Bu araba Dacia yeni Spring diye geçiyor. Alırken tabii araştıracağımız şeylerden bir tanesi elektrikli araba olduğu için pil ve motor garantisi. Bunun arkasında tabii işte Renault ve Dacia var. Bunda çok sorun çıkacağını düşünmüyorum. Zoe'nin muhteşem başarısı ortada. Bunları birlikte baktığımız zaman neden Dacia Spring'de bir şehir içi otomobili olarak kullanılmasın? Bir güvensizlik açıkçası ortaya çıkmıyor ilk bakışta. Hatta ve hatta malumunuz ufak tefek böyle yeni elektrikli arabalar var. Çinli üreticilerin ürettiği. Bunlarla da kıyaslanabilir bir araba aslında. Ama tabii yine ilk cümleye dönüyoruz. Bunun arkasında işte Renault var, Dacia var. Türkiye'de yerleşmiş bir servis ve bayi ağı var. Öyle olduğu zaman bu birazcık daha belki pahalı dahi olsa sırf bu özelliklerinden dolayı tercih edilebilir konuma yerleşiyor. Şimdi bu arabayı ödünç aldım. Bu araba eniştemin arabası. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Ben şimdi size bir araç anlayan, arabadan anlayan birisi olarak yorum yapacağım. Arabaya ilk geldiğim andan itibaren işte kapılarını açtım, içine bindim. İşte sürmeye başladım. Her zamanki rotamda sürüyorum. Neler hissediyorumu anlatacağım. Yani bunlar bazısı için bir şey ifade edecektir, bazısı için hiçbir şey ifade etmeyecektir. Ama ben ilk hissiyatımla birlikte hala alma tercihimi devam ettirir miyim, ettirmez miyim? Bunları da videonun devamında anlatmış olacağım. Şimdi şansımıza yağmur var. Malumunuz yağmur elektrikli arabanın tüketimini arttıran bir şey. Ama biz kısaca anlatmaya başlayalım. Şimdi arabaya ilk yaklaştım ve kapıları açtım. Ne hissettim? Kapıları açtığınız zaman arkadaşlar o merkezi sistemin çalışmasıyla oluşan tak diye açılan kapılar dışarıdan gayet rahatlıkla duyuluyor. Bu tabii ilk başta kalite hissiyatını çok yerlere indiriyor. Bundan sonra kapıyı açtım. Genellikle takım elbise giyiyorum. Ceketimi arkaya asayım dedim. Arka tarafta kolçaklar yokmuş. Yani kolçak mı diyelim, ne diyelim ona. O tavanda olan işte bir şey astığımız ya da elle tutunduğumuz şeyler yok. Hatta önde de yok. Şimdi bakıyorum. Ondan sonra neyse koltuğa serdik ceketimizi. Ama bu arada tabii arka koltuğun diz mesafesinde gözlemlemiş oldum. Ben bir seksen beş boyundayım. Yani normal bir şeyde oturuyorum şu an, pozisyonda oturuyorum. Normal pozisyonda oturduğumda benim arkama ancak çocuklarım oturabilir. Yani arka koltuğa bütünleşik gibi şu anda e, ön koltuğum. Çok az bir diz mesafesi var. Yani tabii bunları bekliyor muyuz, beklemiyor muyuz bu arabayı alırken? Hayır, ama ben bilgi vermesi için bunları anlatıyorum.
E, sonrasında tabii şurada belki anlayabileceksinizdir kolumun açısından. E, ayaklarım için uygun bir koltuk pozisyondayım ama kolum için uygun bir direksiyon açısında değilim. Yani çok geride direksiyon bana göre. Bunu ayarlamak istedim ama bulamadım. Hiçbir ayar yok maalesef. Şimdi tabii bu arabaya yeni binmenin, ilk defa bu arabayı kullanmanın da bir acemiliği var bende ama yaklaşık Göztepe'ye kadar, videoyu başlatana kadar aman rezil olmayalım deyip aracın yol bilgisayarını bulmaya çalıştım. Yol bilgisayarı var mı? İşte direksiyonun neresinde, hangi düğmede? Yani her yerine bir dokundum ama açıkçası bulamadım. Şurada bir eko düğmesi var. Bu ekonun dışında bir şey bulamadım gibi. Otopilota alamıyorum tabii. O yüzden bu sefer daha çok kızan olacak bana ama şimdi yol zaten duruyor. O zaman ilgileneceğim. Şimdi çok değişik bir elektrikli araba benim için. Ee, diğer videolarımda görüyorsunuz. Kullandığım elektrikli arabaları biliyorsunuz. Ee, yani binmesem de çoğunu kullanmaya çalışıyorum. Gerçi onların hepsiyle video çekmiyorum ama şimdi şöyle bir e, durum oldu. Eniştem dün arabanın anahtarını bıraktı. Anahtar bildiğiniz anahtar. Şu bakın, yani alışık olmadığımız çoğunlukla metal e, kısmı olan e, işte normal kontağa takıp çevirdiğimiz bir anahtar sistemi. Tabii dediğim gibi elektrikli arabada yani hani teknoloji falan diyoruz ya, teknoloji deyince onu beklemiyor insan. Bir start stop butonu gibi bir buton bekliyor. Değişik bir hissiyat oldu. Şuradan bir bakayım ne var burada. Aşağıda traction kontrol, yani çekiş kontrolü gibi bir şey var. Ee, diğeri hız sabitleme sanıyorum. En sonuncusu park sensörü galiba. Ee, yol bilgisayarı düğmesi orada da yok. Devam edelim. Şu klima yönlendirmelerini bir açalım. Şöyle bir sağ şeride geçelim. Tabii arabaya bindik. Kontağı çevirdik. Alışık olmadığımız bir şekilde e, elektrikli araba için. Vites butonu çok enteresan. Yani bu herhalde Citroen grubunda falan böyle kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Renault grubunda var mıydı daha önce bilmiyorum. Şurayı da bir göstereyim. Vitesi de D'ye taktım ama araba meğer çalışmamış. Yani anahtarı takmak yetmiyor, çevirmek de gerekiyormuş. Aynı bildiğimiz klasik içten yanmalı motorlardaki gibi e, marşa basar gibi anahtarı çevirdik. Vites ondan sonra. Aslında vites geçti ama araba meğer çalışmıyormuş. Yani hiç vitese geçmese anlayacaktım zaten ama. Evet, devam edeyim. Bir e, yaya koruma sesi var araçta. Sanıyorum yirmi otuz kilometre hıza kadar bir ses var ve güçlü bir ses. O gerçekten ihtiyaç. Yani Model Y'de bir ses var ama o sesin ben çok duyulduğunu zannetmiyorum açıkçası. Sesin ayarı var mı, müdahale edilip değiştirilebiliyor mu bilmiyorum. Merak da ediyorum onu. Bilen varsa onu da paylaşırsa sevinirim. Teknoloji deyince tabii S O S butonu var.
Ee, yani hani bunu hiç beklemezsin mesela. Yani ben beklemem açıkçası bu arabada ama var. Ben neden bu e, araç donanımından bahsediyorum onu da söyleyeyim. Benim neden ilgimi çekiyor ondan bahsedeyim. Bizim bir tane Nissan Micra aracımız var. iki bin on yedi yılının sonunda aldığımız ve hala otuz beş bin kilometre gibi bir kilometrede olan bir arabamız var. Bu araba ne yapıyor? Çocukları işte servis olarak okula götürüyor, getiriyor. Onun dışında işte sağdan soldan alışveriş yapılması gerektiğinde bir evde bir araç olması gerekiyor. Bu arabayla yapılıyor bu işler. Bu arada her yerde de Dacia'nın reklamı var bindiğimiz arabanın. Dolayısıyla tamamen şehir içinde kullanılan benzinli otomatik bir araba. Ben de yani kendim, eşim, işte abim falan hepimiz elektrikli arabaya geçmişken e, şehir içinde sırf dur kalkta kullanılan bir arabanın benzinli olması gerçekten rahatsız ediyor. Niye rahatsız ediyor? Aracın tüketim verileri gerçekten normal sınırları içinde. Yani adam e, arabayı yaparken, satarken söylemiş zaten bu arabanın ne kadar tüketeceğini. Onda bir e, şey yok, bir değişiklik yok, bir e, afaki bir farklılık yok. Ama biz bu kadar full şehir içinde kullanılabilecek bir araba olacağını düşünmemiştik. Bu böyle olunca ne oluyor? E, her hafta bir sürü benzin parası. Zaten deposu da küçücük. E, sürekli benzin parası e, koyuluyor, koyuluyor, koyuluyor. Elektrik bu kadar ucuzken neden benzin koyuyoruz biz bu arabaya? Elektrikli bir şeye geçelim düşüncesiyle araştırmaya başladığımda bu arabayla karşılaşmıştım aslında. O arada da eniştem ben bir araba buldum, e, alıyorum deyince al da bir ben de deneyeyim dedim. Şimdi araba böylelikle bana gelmiş oldu. Dolayısıyla ben müşteri gözüyle de bu arabayı şu anda inceliyorum. seksen beşle gidiyorum. Dışarıda çok bir rüzgar var mı? Var. Yani çok mu değil ama rüzgar var. Araba bu rüzgarı tamamen alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla şeritte bazen sağ sol gezinmeler yapıyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? Bu araba şehirler arası gider mi gitmez mi? Bunları sorabilen çıkacak mutlaka. Tabii ki gider. Gitmez diye bir şey yok. Ama hani çok konforlu ve güvenli bir şekilde seyahat ettiğinizi düşündürür mü size? Bundan emin değilim. Yani mutlaka bir test sürüşü mümkünse eğer yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu elektrik tüketimi verilerini aslında en sona bırakmıştım. Çünkü ne tükettiğimi bilmiyorum ki size anlatayım. Ama şöyle yapacağız. Şimdi bu araba e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi yedi kilowattlık bir pili var. Yola çıktığımda iki yüz kırk beş yazıyordu. Benim yolum yaklaşık yirmi sekiz kilometre. Gittiğimde bunu tekrarla tamamlayacağım ama şu an e, makul bir menzil azalışı var. Az önceki uyarı neydi bilemiyorum. Öndekine hızlı yaklaştığım için mi çıktı ama e, kamerayla çektiğim için göremedim. Şarjım yüzde doksan altı, bunu gö- görüyorum. iki yüz kırk kilometre menzil gösteriyor.
Bunun dışında aslında bir de bir tüketimi gösteren, yani on bir mi yakıyoruz, on iki mi yakıyoruz, on üç mi yakıyoruz, bunu gösteren bir kısmı olması lazım diye düşünüyorum ama bunu bir türlü dediğim gibi bulamadım arkadaşlar. Hissiyatıma geri dönüyorum. Nissan Micra da yani sert bir araba. Sert bir araba derken süspansiyonları bildiğimiz <laughs> süspansiyon gibi çalışmıyor sanki. Yani az önce bir kasisten geçtim. Araba olduğu gibi yukarı aşağı sallanıyor. Ve jantları çok ufak bu arabanın. on dört inç. yüz kırk beş yanlış hatırlamıyorsam şeyde, lastik ebatı da. Yani o anlamda küçücük lastikler var. Süspansiyonlar iyi değil. Hani otoyolda kaç yapıyor bu araba? yüz yirmi falan yapıyor herhalde. Son hızını bilmiyorum. Şu an deneyemiyorum da. Otoyolda yani virajlarda falan şöyle bir rüzgar alsanız ya da bir yol bozukluğunda bir araba sallansa çok güvenli hissettirmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Mümkün olursa şarjımız var nasıl olsa. Akşam dönüşte biraz daha hızlı gidebileceğim bir rota bulursam oradan dönmeye çalışırım. Onu da videoya çekerim. Ecometer diye bir gösterge koymuşlar arkadaşlar. Ecometer işte gaza bastığım kadarıyla yukarı gidiyor. Şarj, ayağımı çektiğim zaman şarj yapıyor. Nötral'ı ben ayağımı oraya getirebiliyorum ama hızlandırma pedalını işte tam ortaladığım zaman ne şarja geçsin ne işte güç olarak algılasın. Onu getirebiliyorum ama sanıyorum şurada da e, N'yi alarak da yine vitesi burada nötral'da göreceğim. Şimdi, şimdi onu denemek istemiyorum. Arabaya çok hakim değilim açıkçası. Ama tek derdim şu anda hala yol bilgisayarını bulmak. Videoyu biraz keseceğim. Birazcık daha kurcalayacağım. Bakayım bulabiliyor muyum? Şimdi videoya devam etme gereği hissettim arkadaşlar. doksan yedi doksan sekizle gidiyorum. Dışarıda bir rüzgar var. Ee, şeridin içine geziyorum resmen. Yani ki etraftaki binalar bence rüzgarı kesiyorlar. Buna rağmen böyle bir gezinti var. Açıkçası epey de uğultu da var arabanın içinde. Yani rüzgar sesi olarak sadece bunu söylemiyorum. Rüzgar sesi anlamında söylemiyorum. Şey anlamında. Yol sesi olarak da çok ses var. Ama gün sonunda size şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bu araba ne amaçla alınır, neye hizmet eder? İşte onların hepsini açıklayacağım. Ellerimi bırakayım, video çekeyim. E, güvenini vermiyor araba, onu söyleyeyim. Ha, mutlaka yapan vardır. Çekebileceğini söyleyen de vardır. Çok usta şoför olduğunu düşünen de vardır. Ama dediğim gibi ben yapmayacağım. Çünkü ne kendimi ne kimseyi riske atamam. O güveni hissetmiyorum çünkü şu anda. Araba bisiklet gibi bir araba arkadaşlar. Tekerleklerinin bence çok küçük olması böyle hissettiriyor açıkçası. Onu tabii tüketimi düşürmek için küçük e, jant ve lastik kullanıyorlar ama belki de amaçlanan kullanım bu hızlar bile değil. Yani sürekli şehir içi altmışlı yetmişli hızlara kadar tüketmesi şeklinde kullanılacak bir amaçla da üretilmiş olabilir bu araba. Evet, pratik bir araba. Küçük, ufak tefek, tavanı çok geniş. İçine bindiğiniz zaman şey, öyle küçük bir arabadaymışsınız gibi hissettirmiyor. Kesinlikle bir jipteymişsiniz gibi hissettiriyor. Ee, yani Türkiye şartlarında jipi alanlar biliyorsunuz e, çoğunlukla güvenli hissetmek için alırlar. Çoğunlukla güvenli hissetmek için işte görüş açısının iyi olması ile ilgili olarak alırlar. Ama bu arabada evet, görüş açısı güzel, içi ferah hissettiriyor. En azından tek kişi, iki kişi onda hiçbir sakınca, hiçbir sıkıntı yaşanmaz. Ama totale baktığınız zaman bir güvenli sürüş hissiyatı yok. Bazı, bu ne acaba? Bir şey ötüyor ama aradan çözebilmiş değilim. Nerede kaldık? Ha, süspansiyonları şimdi buradan itibaren anlatacağım arkadaşlar. Umarım çıkıyordur bu videoda bunlar. Şimdi trim sesi hep sorulur. Yani arabada trim sesi var. Çünkü kapı içleri dahil tamamen sert plastik. Bunların da mutlaka işte bağlantı noktalarında vesairelerinde eğer güzel bir ses yapıyor. Cızırtı şeklinde de yapıyor. Bu şehir içine girdiğiniz an e, şehir yaya koruma sesinin çıkması gerçekten böyle bir anda bir değişik bir şey hissettiriyor. Çünkü o kadar duyuluyor ki ses. Yani Tesla'da falan bunu duymuyorsunuz. Bir yandan motosiklet mi geliyor, ne oluyor <laughs> falan diye her sefer bir irkil, irkiliyorum yani açıkçası. Ama kliması çok iyi çalışıyormuş arkadaşlar. Koluma bir yerden vuruyor klima, kolum dondu. Bu nedir ya? Niye ötüyor acaba? Arabayı bozmayalım da. Hızımla mı alakalı acaba? Bilemedim. Şimdi tekrar anlarız hızlanınca yaparsa eğer. Bakıyoruz. Değil, enteresan. Yolum yaklaşık olarak bitti sayılır. Şu kasislerde e, yani şey gibi Model Y performansın sertliğinin konforsuzluğunu düşünün. Ben hep sert ama konforlu diyorum ya. E, öyle bir süspansiyon var. Her şeyi hissediyorsunuz ufak lastikler sebebiyle her deliğe giriyor. Hiçbirisini yuvarlanarak geçmemiş oluyor. Dolayısıyla bir şey var. Bir de böyle ortalığa bir şeyler koyarsanız anahtar falan gibi sert plastikte iyice ses yapıyor. Bir bisiklet sürüyormuşum rahatlığı da var açıkçası. Şimdi şehir içine girdiğimiz zaman onu daha da hissedeceğim eminim. Direksiyonu muhteşem yumuşak. Bu da sanıyorum şehir içi konforuyla alakalı. Şuraya da bir bakalım. iki yüz kırk beş yazıyordu menzilim. yüzde yüzdü. Şimdi iki yüz otuz iki, yüzde doksan iki. Yani yüzde sekiz bir tüketim yapmışız. Engin Hoca olsa şimdi bunu hesaplar hemen kafasından. Ama tabii bizde nerede o yetenek? yüzde sekiz ile şu an yüzde dokuz oldu tüketimim. Bataryanın net kapasitesi kaç bilmiyorum. Brütü yirmi yedi nokta dört sanıyorum. yüzde onuyla geldik. Yani iki nokta yedi.
Kilowatt brüt üzerinden gidelim. iki nokta yedi kilowatt harcadık diyelim. E, geldiğim rota da sanıyorum yirmi sekiz kilometre gibi bir rota. Dolayısıyla tüketimimi o videoyu izlerse eğer bize yazar altta. Çünkü ben hala yol bilgisayarını bulamadım. Ha, bu arada bu tüketim için e, Eco modunda kullanıyorum. E, geldiğim trafiği de çoğunlukla gördünüz. Bir sefer doksanlı yüzlü hızlara çıktım ama çoğunlukla yavaştık, yani şehir içi hızlarıydı. altmış yetmiş o hızlarda gittik. Hava da yirmi üç derece. Klimam çalışıyor ama hava e, o anlamda çok uygundu elektrikli araç için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu araba belki kanalımızın izleyicilerinin ilgisini pek çekmeyecek ama e, bunun da başka hitap ettiği bir kesim olabilir. E, en azından bilgilendirmiş oluruz biz de böylelikle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, herkese iyi günler.